Seni çok özledim anacığım.
Babaannen özledi.
Babaanneni özledin mi?
Evet.
Ay seni yerim ben. Enişteni özledim.
Enişteni özledin mi? Bak enişten de burada.
Özledim.
Ah seni de özledi.
Ben de özledim seni. Ben de özledim seni. Neredesin?
Ha, neredesin diyor bak enişten. Enişten de özlemiş seni.
Umut, Umut enişteye gelsen enişteye kartopu atacağız, tamam mı? Eniştesi sana kartopu atacakmış.
Tamam oldu atsın. Kartopu atsın işte.
İnce yağıyor.
Felaket yağıyor ya. Mübarek.
İnce yağıyor ama.
He?
Kalın kalın yağıyor.
Asıl böyle, asıl böyle tutarım anne. Kalın tutmaz.
Tamam. Oo, bak Umut, bak.
Hızlı ve böyle yani.
Nasıl yağıyor? Huu.
Tabii şaraplarımız nerede?
Ha, nerede şarap?
Ha.
Mübarek bu çaylarda bir bak.
Tövbe estağfirullah.
Aa, haftaya şurada oruç oruç olacağız.
Ew.
Ha, sizin orada yağmıyor mu?
Yok yağmıyor. Bizim orada yağıyor. Annem çok yağıyor bizim kayımızı.
Dayı siz gelin bence şuradan Umut'la kayalım ya.
Evet kayayız kayayız.
Ben poşete oturacağım Umut, sonra sen de benim üstüme oturacaksın. İkimiz beraber poşetle kayacağız.
Ben kendi poşetime ben kayağıma bindim.
Anne buradaki ampulde bir temassızlık mı var?
Sıkacağız onu annem. Geç biraz bolla Bolla de annem bolla.
Temassızlık var sanki.
Kesilseydi kesilirdi.
Yok kesilme değil de bol evet sıkmak lazım.
Tamam dur şöyle aklıma gelmiş.
Ha?
Bakayım hani aklımda.
Dur sen bırak. Ali sıkar onu. Ali şu ampulü biraz
Ne oldu?
Ben sıkarım hani kaldırma çalışıyor.
Evet.
Kapalı mı şu anda?
Anne erkek adam ya.
Ha.
Niye bırakır mısın?
Anne.
Erkek adam yapsın ya. Sen niye çıkıyorsun 65 yaşında kadın.
Tamam.
Çıkmana gerek yok yani.
Olur.
Adamın boyu 1.80 zaten.
Umut bak enişte ne yapıyor?
Biraz temassızlık var.
Teşekkür ederiz.
Bak Umut enişte tamir ediyor ama tamiri bitirdi.
Annem. Umut.
Ha.
Enişte sana bir şey soracakmış Umut.
Emicem. Oğlum bu nasıl kar? Hani bak beni gösteriyorsun.
Seni gösteriyorum.
Umut. Çık.
Göster.
Döndür babanı döndür.
Umut. Çık. Evet sallama eşeği.
Video.